Bir şey konuşacağım dedin diye geldim. Yanlış anlama. Yoksa uçurtmaya gelmedim diye de kızma. Sen dedin hakkını helal et diye.
Ne uçurtması kızım? Benim kafamda filler tepişiyor.
Ama sen uçurtma...
Uçurtmayı gördün mü?
Gördüm.
Gitmeyeceğiz mi?
Gitmeyeceğiz.
Sen bilirsin. Tamam, geliyorum ben. Babaannem oyalı.
Bu kız ya beni öldürecek ya da ben onu Celasun.
Orada bir dur. Karaca değil mi?
Karaca evet. Karaca ya ben bu kızı gerçekten artık öldüreceğim ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi ben soracağım, sen cevap vereceksin. Ben Karaca'ya hiçbir şey yapmadım ama Karaca benden nefret ediyor. Neden?
Yapmayacaktı Celasun.
Ne yaptın Akşın?
Celasun'dan uzak duracaksın dedim. O kadar.
O kadar. Nefret ediyor diyorum Akşın. Beni öldürecek kadar, kendini öldürecek kadar. Neden?
Hak etti çünkü. Hak etti. Sonradan çok pişman oldum ben. Keşke yapmasaydım dedim ama oldu.
Ne yaptın Akşın? Ne yaptın Akşın? Ne yaptın? Ne? Konuşsana!
Resimlerini çekti. Uygunsuz.
Ya sen ak kızdın ya. Sen ne yaptın?
Celasun o ayırdı ama bize. İş çevirdi arkamızdan onun yüzünden.
Bizi o ayırmadı. Annen ayırdı. Eli silah tutan adam istemem dedi. Karaca'nın hiçbir suçu yok.
Allah benim. Allah benim belam.
Bir dakika. Çekti dedin. Kim çekti?
Gideceğim ben. Gideceğim.
Akşın buraya gel.
Gideceğim.
Bana anlatacaksın ne olduğunu. Akşın! Akşın! Aa! Ah be kızım. Ah be kızım. Mete. Mete. Mete! Ah!
Ne oldu? Sorma.